Aselsan konusuna bakalım. Aselsan ilginç bir şirket olarak devam ediyor. Borsamız bayağı zirvesinden gerideyken Aselsan tarihi rekorlarda. Endeksi de iki bin yirmi beş yılında büyük katkı sağlamış durumda. Özellikle Şubat ayında şuradaki seksen bir lira bilançosu geldikten sonra bu. Bilanço geldikten sonra ilk etkiyi gözlemledikten sonra inanılmaz bir yabancı ilgisi artışı oldu ve yoğun alımlarla beraber yüz yirmiye gelmişti. Orada yataya bağlamıştı. Borsa ne kadar geri gelirse gelsin. Şimdi geçen bu hafta içerisinde yüz otuza zıpladı. Ee, görüldüğü gibi stokastik slow burada aşırı satım bölgesinde ama hala da aşırı alım bölgesinde ama hala da bunu, e, sat diyemiyoruz açıkçası. Bu hala yükselen trendini koruyor. Ara ara düzeltmeler gelse de yoluna devam edecek gibi gözüküyor. Aselsan bu yıl endeksten çok daha iyi kazandırmaya devam etme potansiyeli taşıyor. Aselsan bir dönem, bu çok eskiler, çok eskiler dedim yani dört beş yıl önce borsanın en kıymetli şirket haline gelmişti dolar bazında. Koç Holding'den, Sabancı Holding'den daha kıymetli hale gelmişti. Ondan sonra ikinci halka arzı gündeme gelince de oradan bir deşarj olmuştu. O şu anda da Aselsan'ın piyasa değeri, e, baktığın zaman on beş milyar dolar. on beş milyar dolar Aselsan için çok da pahalı diyemeyiz. Zaten F K'sı da bize onu gösteriyor. E, F K şu anda otuz sekiz civarındaki Aselsan bu sene net karını sürdürülebilir olarak takip edersek bir teknoloji ve büyüyen bir teknoloji şirketi olarak otuz sekiz F K çok pahalı denmez. ellilerin üzerine çıktığı zaman ancak pahalı derim ben buna. O yüzden Aselsan için hala da cazibesini koruduğunu, endeks üzerinde de ağırlığını arttırdığını söyleyebiliriz. Ee, ona da dikkat etmekte fayda var derim.